Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Goat Simulator'da bir şey göstereceğim. Öncelikle şuraya gidiyoruz falan. Sonra şuradan ikinci kata gidiyoruz. Sonra da sonra da sonra ikinci kata falan gidiyoruz. Ama gidemiyoruz. Merdivenden çıkıyoruz. Şuradan geçiyoruz. Ve şu şeyi yalıyoruz. Ve geldiğimiz yerden geri gidiyoruz. Ve şuraya doğru, şu tren alanına doğru gidiyoruz. Ve bu deliği buraya koyuyoruz. Sonra içine atlıyoruz. Ve böyle gizli bir yere ulaşıyoruz. Ve böyle bir yere geliyoruz. Ve şöyle yukarıya çıkıyoruz. Ve böyle bir yere geliyoruz. Ve bizim oynadığımız dünyada yukarıda.